Bugün Granny oynayacağız.
Ama takip ilk önce abim.
Kaç gel geldi.
Aşağı in.
Beni burada görmez. Burada görmez. Burada görmez. Görmez. Neyse.
Lan uf. Ananı anne kokuyor. Recep İvedik kokuyor. Ay. Korktum.
Abi korktum. Şimdi Eren de abi.
Arkadaşlar ben de pro değilim lan nerede? Bu ne?
Dur dur. Dur. Ee, hı.
Tamam. Arkadaşlar üçüncü bölüm ben. Orada kitap var. Kitabı okuyacağım. Bak Granny'nin odası ne güzelmiş. Kitap var. Su falan var bazanın içinde.
Direkt.
Geliyor.
Koş. Eren koş. Karşına çıkmasın. Kapana yakalandın. Basılı tutacak.
Ananı ananı ananı. Arkadaşlar.
Bu ne ya? Kardeşim. Ben Granny oynayayım. <laughs> Bir daha ben Granny oynamayacağım. Ya ben ne zaman
Ay videoyu bitirsek mi? Lan oğlum çok korkuyorum.
korkudan altına sıçısın diye.
Vallahi.
Eren e, direkt olmuyor. Bizim bir ses çıkartıp ne yapmamız lazım biliyor musun?
Ne?
Yatağın altı. Düş oğlum. Hop. Gel, gelecek şimdi. Granny'yi düzgün şekilde oynayalım. Düzgün bir şekilde. Granny sen masayı düşürdün. Ya vallahi Granny kendin çıkardın lan sesini, niye bakıyorsun? Ya bu gerizekalı ya. Bu gerizekalı.
Ama bak ayağım büyüdü.
Lan kapan koydu.
İşte.
Oraya gitme sakın. Oraya git. Neyse oraya git bari. Gitti gitti. Bismillah diyorum.
Giremiyor.
Evet.
Şuraya gir.
Hadi gir. Hadi gir de görelim. Hadi gir. Hadi. Giremezsin. O gitsin. Ah, ah, son anda kurtuldum.
Arkadaşlar bir videonun
Yok.
da
Hayır, gelmedik.
bir sonuna daha geldik oğlum.
Korkudan altına sıçtın şimdi.
Ya ağam bak küfür etme.
Sen de kim?
İzlemezler.
Evet, tamam. Gitti.
Artık o olacaktır.
Gitti. Lan kapan koymuş havaya. Lan havaya kapan nasıl koydun? Beni görmesin diye ne yapıyorum? Televizyonu oraya sakla. Görmedi.
Nasıl?
Görmedi. Vay be, televizyon beni kurtardı aslanım.
Abi hiç de bir şey yaramıyor arkadaş.
Gitti mi? Kapan koydu ya. Senin işin de kapanla zaten ya. Senin işin kapanla hep. Gel hadi gel. Hadi gel. Geldi. Ya üf, vurdu bana ya. Oha, o nasıl çakılmaydı lan? Fena çakıldık abi. Ve dördüncü mü gün abi ya? Evet arkadaşlar, bir sıkıntı oldu. Oyuna tekrardan girdi. Ben de bilmiyorum abi. Ne sıkıntısı? Hemen başlayalım abi. Birinci günden başlayalım hemen. Ben bunun gizemlerini çözeceğim ha. Ben bunun gizemlerini yavaş yavaş çözmeye başlıyorum. Birinci gün. Evet. Ben direkt kapıya koşabilir miyim? Abi kendimi riske atıyorum.
Ay burada
Kendimi ilk riske atmışsın. Geliyor mu? Gel aslanım. Ben senden korkar mıyım? Tabii ki de korkarım. Annene avradını. Bu taktik işe yaramıyor.
Eşen yarın.
Takıldık ya. Abi bu lan ben önceki videolarımda şey yaptım. Abi bu ne ya? Bir önceki videom, Granny videomu izleyin. Onda bu taktiği yapmıştım. Ama olmuyor abi. Hemen oyunun kurallarına göre oynayacaksınız. Bunu alıyorsun abi. He. Kafasına atıyorsun Granny.
Ya bu değişik bir oyun abi. Ben Granny hastasıyım özellikle. En sevdiğim oyunların arasındadır. Çünkü korku oyunu. Git hadi git git git. Hadi git. Gittin değil mi? Git git vallahi git. Görmedi görmedi. Görmedi. Abi beni görmedi. Beni görmedi. Beni görmedi. Ne duruyorsun? Ne duruyorsun? Bir sürü ses yaptım. Hem de bir, bir sürü.
Bis bis bis. Bis.
Anın. Hop. Beni görmez. Beni görmez arkadaşlar. Beni nasıl göreceksin? Aa, beni nasıl görmüyor? Ben, Granny ben buradayım. Beni görmüyor musun? Where are you? Hadi, hadi git hadi. İşine gücüne hadi karı. Garip git karı. Gitti galiba. Açsam sıkıntı olur mu? Olmaz mı? Açacağım. Bu kapı seslerine de geliyor galiba. Ben öyle biliyorum. Vallahi. Kapı seslerine de geliyor bu. Allah Allah. Ne yapak hoca? Ne yapak hoca? Ben buradayım. Ya beni nasıl görmüyor? Allah Allah.
Abim öbür çorabım nerede?
<laughs> Bilmiyorum. Pop shop üçgen oluyor. Birazcık beklemem lazım galiba burada. Ses yap. Tamam. Artık çıkabilirim galiba. Çıkamaz mıyım? Açıyorum abi. Gelirse var ya fena olur.
Aklıma bir fikir geldi.
Ay, bunun tekini bulmam lazım.
Hemen ne yapacağız biliyor musunuz? Evet. Ses yapacağız. Ve o gelecek. Ama yanlış yere gelecek. Yanlış yere gelecek. Burada kapı var. Biliyorsunuz. Kod mu? Lan kod buldum ha.
Hem biraz daha hem çok
Lan buraya niye giremiyor?
ama bilmiyorum. Yakışıklı mı olur? Olmaz.
Ah. Beni görmedi.
Bilmiyorum.
Hiçbir şekilde.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Abi. Kod aldık da. Evet, ne diyor ya? Ben bunu, benim İngilizcem var da o kadar da çok değil. Evet, biliyorsunuz. Buradan bir çıkışa ulaşılmıyor da. Su seslerinden geliyor mu ki Granny? Allah Allah. Geliyor musun Granny? Kod kod kod. Neyin kodu acaba? Nereye gidiyor? Bunu görmez mi? Kod bir aşağıdan bir yukarı gidiyor. Taktiği buldum abi. Biliyorsunuz burası kilitli. Arkadaşlar kamerayı açsam mı?
Açma abi.
Neden?
Açma lan.
Kapı sesi geliyor da.
Lan buraya nasıl geldin lan? Yuh.
Gelmiyor galiba. Sonra karşıma çıkıyormuş. Fena söverim ha.
Karşıma çıkarsan söverim. Bilmiş ol yani. Bu her sesi geliyor ya. Bütün sesleri geliyor ya.
Belki öldüm geberdim, geberdim diye bu çocuk. Öyle.
Ses yaptım abi. Buraya gelebilir. Burada bir şey buldum. Bu ne? Closer mı? Hmm. Drop. Belki açar dedim de olmadı. Lan gözükmüyor ki suda bu. Bakın. Vay be. Bunu atsam. Bir şey olmadı. Aslında olur ha. Lan. Burayı açabiliyor muydum? Vay. Ama açtık da bir sonuç yok.
Abi videoyu burada bitirelim.
Evet. Ama birazcık daha biraz birazcık ıı, biraz daha şey yapalım.
Bu ne?
Bilmiyorum. Kodumuz var.
Lemle.
Orada da bir anahtar var.
Al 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 anahtarı. Ya. Belki işimize yarar.
Ama bu silah parçası. Etmiyor. Abi bak. Aa geldi. Ne haber? Ha, ha. Oh abi öldüm ya. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.